Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Craftman oynayacağız. Bu benim ilk videom. Bu videoyu tanışma videosu olarak düşünüyorum. Benim adım Yusuf Baki Adıyaman. 13 yaşındayım. Niğde'de yaşıyorum. Niğde Merkez Dündarlı kasabasında yaşıyorum. Böylelikle YouTube'a başlama kararı aldım. Tabii YouTube beni kabul ederse. Bu benim dediğim gibi ilk videom. Bu biraz kalitesiz bir ses olabilir çünkü heyecanlıyım. Bilmiyorum, bir anda ne diyeceğimi unutabilirim. Yani kalitesiz bir ses olabilir. İleride inşallah ne diyeceğimi unuttum. <laughs> İleride inşallah birlikte büyük bir YouTuber olabilirim. İnşallah, umarım Allah izin verirse. Yani Craftman'la başlayıp Minecraft'a gidebilirim. Yani Minecraft oynayabilirim, yani hakiki Minecraft. Allah izin verirse yani hedefim yani birkaç abone olmak. 0 abonem var şu an. Yani YouTube'a yeni başlıyorum. Bu benim ilk videom olacak. Ya abi <laughs> her şeyi aynı her şeyi söyleyip duruyorum. Neyse. İsterseniz bir girelim. Bir benim yaptığım bir şeyler var. Görüyorsunuz. Şu an görünmez miyim ben? Aynen öyle. Burası benim evim. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir ev yaptım. Yani kendi çabalarımla. Burada maden ocağım. Görüyorsunuz, burada benim maden ocağım. Grafikler olarak naturali kullanıyorum. Yorumlarda kalitesiz, dislike falan filan atmayın lütfen. Yani bu benim ilk videom yani. Yapabileceklerim bu kadar benim. Şimdilik. Ama şimdilik. Anlıyorsunuz mu? Ondan sonra bakalım işte. Dediğim gibi kalitesiz bir ses olabilir. Ben demir bulmuştum. Gördüğünüz gibi bura mutfak olarak kullanabileceğim bir yer. Burası da yatağım falan filan. Burada çöp. Burada da İksirler aldım böyle Game. Onları da şöyle koyalım. Ama şu su. Evet. İkisini de koy. Kılıç. Umarım büyük hedefime ulaşırım. Şimdilik hedefim 10 abone. Evet. Yanlış duymadınız. Hatta 15 abone. Yani bence kolay bir şey yani. Gelip geçenler boş izlemesin. Bugünkü amacımız yok. Tanışmak oldu amacımız. Allah'ın cadısı nedir bu? Bunu dediğim gibi bir amacımız yok. Amacımız tanışmaktı. Yorumlarda isminizi belli ederseniz, böyle beni desteklerseniz, abone olup like atarak, bildirimleri açarak lütfen beni desteklerseniz çok memnun olurum. Şu an görüyorsunuz ekran kaydedicisiyle çalışıyorum. Şu an yani fakirim. Yani kullandığım telefon çok kötü. J5, Samsung J5. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani beğeneceğiniz pek bir şey yoktur. Umarım beni seversiniz. Beni seversiniz. Lütfen birbirimizi sevelim. Ben gelenleri, beni tanıyanları, beni sevenleri seveceğim. Siz de beni sevin lütfen. Görüşürüz. Bir daha videoyla görüşmek üzere. Hoşçakalın. Güle güle. Bay bay.